Evet arkadaşlar, buradayım, görmüyorsunuz için ben buradayım. Şimdi spor ağacındayız. Hadi geçelim. Bu aralar kanal, kanalımıza abone olmuyorsunuz. Değil mi anne?
Abone olun ya. Hiç izlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz. Aa, üzülüyoruz ama.
Ben üzülüyorum bazen.
Ben de üzülüyorum.
Ay.
Bu Umay'ın spor aleti, şey spor ağacıymış. Şöyle göstereyim.
Güzel.
Buraya çıkıyor. Burada böyle eğleniyor. İniyor, çıkıyor, sallanıyor. Böyle ayaklarını sallıyor. Bakayım Umay. Evet.
Çok güzel değil mi? <laughs> İndim kolayca.
Şuradan şuraya sallanabilir misin? Şuradan tutup gelsene.
Dur bakayım.
Şuradan tutup sallanabilir misin?
Oradan sallanamam. O en kolayı.
Şu taraftan, şuradan tut, daha kolay olur. Şuradan.
Burada.
Hı hı. Hem de kolların güçlenir biliyor musun? Evet. Aferin ya. Aa, çok güçlendi ya Umay. Aferin sana. Ağacın dalı sallanıyor ama kırılmaz. Gördüğünüz gibi kalın.
Evet. Anne, bak böyle sallanıyor ama kırılmaz. Bak, bakın arkadaşlar, şunlar kırılır.
Evet anneciğim.
Bunlar gördüğünüz çok sallanıyor. Bunlar yavaşça sallanıyor değil mi anne?
Evet, bunlar bu kalın. Kırılması zor olur. Diğer dallar ince. Onlar hemen kırılabilir. Dikkat etmek lazım.
Anne, anne sen bacaklarımdan tut, ben öyle daha kolay yaparım.
Ah, nasıl tutayım kızım? Hem çekiyorum hem tutamam ki. Düşersin hem de. Sen biraz sallan. Sporun bittiyse gidelim hadi.
Bitmedi, tutuyorum.
<laughs> Hadi bitir artık ama.
Anne bitmedi. Ay ay.
Hadi çık bir daha.
Dur bit. Anne daha sporumuz çok var. İki tane olmaz.
İki tane olmaz. Kaç tane olur?
Gö- görürsün.
Bakayım. Dön bana.
Bunu
Ha, oradan mı çıkacağım? Dur şöyle döneyim o zaman. Düşme de.
kırılmaz anne, bu kırılmaz.
Evet, kırılmaz ama yine dikkat etmek lazım. Elin kayar, ayağın kayar.
Hı hı.
Ağaç da çok güzel. Bu elma ağacı biliyor musunuz? Hop, çok güzel. Hadi in.
Anne durun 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 arkadaşlarım. Sizleri. Arkadaşlar e, eğer abone olursanız size bir sürü izleyenleri dondurma vereceğiz.
Abone olurlarsa dondurma vereceğim.
Sabah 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 e, sabah bize gelirseniz, sabah iyi olursa veririz.
Nasıl vereceğim? Bir daha şuradan sallan bakalım.
Ne?
Bir daha buradan sallan bakalım. Tut.
Şuraya mı bineyim?
Yo, yo, sallanacaksın.
Sağla.
Ellerinden tut. Bana doğru ama dön.
Aa, aa, elma görmüştüm.
Bana doğru dön. Elma değil onlar. Gel. Burada. Dön bana doğru dön. Şuraya geç. Hı.
Yuu. Hadi güçlen bakalım. Kollarını biraz daha güçlendir. Aferin.
Arkadaşlar buraya da dikkat etmemiz lazım. Elimiz şuradayken düşebiliriz böyle.
Tabii ki düşebiliriz. Kollarımızın güçlü olması lazım. Yemeğimizi çok yemek lazım. Abur cubur da çok yememek lazım. Aferin Umay. <laughs>
Şimdi